Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 9 Temmuz 2022 yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. 9 Temmuz 2022 Koç burcu yorumum. Bugün, yaşamsal konulardaki her şeyi tekrar tekrar gözden geçirme ihtimaliniz var. Kendi yaşadıklarınızı teker teker terazinin kefesine koyabilirsiniz. Sessizliğinizi koruyabileceğiniz bir gün olsa da birisi canınızı sıkarsa, sert ve sinirli yönünüzü de gösterebilirsiniz. Arayışlarınıza cevap bulmakta zorlanacak ve çoğu alanda kararsızlık yaşayacaksınız. Herhangi bir konuda tercih yapmadan önce dikkatli olmalısınız. Hayata daha geniş pencereden bakmanız sizin açınızdan daha iyi olabilir. Bugün iletişim açısından fazlasıyla başarılı olduğun bir gün. Çevrende çıkan çatışmalar karşısında kararlı tavrını takınıp, sorunların çözümünde büyük bir rol oynayabilirsin. Ayrıca özel hayatında isteklerini elde etmek amacıyla iletişimdeki başarını kullanıp, karşındaki insanı ikna edebilirsin. Bu durum enerjini ve motivasyonunu fazlasıyla yükseltecektir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, farklı arayışlara yönelebilirsiniz ancak ne istediğinizi tam olarak bilmiyor oluşunuz, kendi kafanızı karıştırabileceğiniz anlamına da gelmekte. Zaman zaman yalnız kalmak, birlikteliğiniz varsa da birlikteliğinizden uzaklaşmak istiyorsunuz. Söz konusu aşk ve ilişki hayatınız olduğunda kendinizi huzursuz hissedebilirsiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sorumluluklarınız ve çalışmalarınızla ilgili konulara fazla önem vermeyecek, her şeyi biraz olsun akışına bırakmak isteyeceksiniz. Kontrolü elinizde bulundurmayacağınız bugün içerisinde kafa karışıklığı yaşanabilir. Kendinize sorun çıkarmadığınız ya da üstünüz olan kişilerle çekişmeye girmediğiniz sürece istediğinizi yapabilirsiniz. Bugün, parasal konulardaki planlarınızı hayata geçirme noktasında kendinizi biraz olsun kırılgan hissedebilirsiniz. Çektiğiniz maddi zorluklar gözünüzün önüne gelecek ve çok daha mantıklı adımlar atmanın yollarını arayacaksınız. Hesapsız hareket etmediğiniz sürece daha az sorun ve sıkıntı ile karşılaşacağınız bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. 9 Temmuz 2022, Boğa Burcu Yorumum. Bugün, sosyal hayatınızla yakından ilgilenmeye başlayabilirsiniz. Yardımseverliğinizin de üst seviyelere ulaşabileceği bir gün. Değer verdiğiniz kişilerin sıkıntılarıyla yakından ilgilenme ihtimaliniz var. Dostlarınızla bir araya gelmenizi sağlayacak yeni planlamalara yönelebilirsiniz. Ayrıca kişisel görüntünüzde değişiklik yapmak isteyebilirsiniz. Farklı gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir gün ve bugün içerisinde oldukça hareketlisiniz. Bugün senin için fazlasıyla keyifli ve enerji dolu olduğun bir gün. Takındığın bu pozitif tavrı çevrene de yansıtabilir ve sevdiklerinin yaşadığı sorunların çözümü adına büyük bir rol oynayabilirsin. Bu durum ilişkilerindeki bağı arttırırken kendini iyi hissetmene neden olacaktır.
Ayrıca maddi konularda hızlı ve ani kararlar almaktan kaçınmanı tavsiye ederim. Finansal planlamana yönelmeni ve atacağın adımları detaylıca ele almalısın. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ilişkinizle ilgili konularda birlikte olduğunuz kişinin sessizliğini koruması, ister istemez kuşku ve şüphe duymanıza neden olabilir. Mesafe duygusunun ön planda olacağı bugün içerisinde hata yapmamaya çalışmalısınız. Birlikteliğinize ciddiyetle bakıyorsanız, daha sakin kalmalı ve sorunların büyümesini engellemelisiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sabit görüşünüz konusunda kendinize esneklik kazandırabilirsiniz ki bu da, değişen şartlara kolaylıkla ayak uydurabileceğiniz anlamına gelmekte. Sezgileriniz ve yetenekleriniz arasında bağlantı kurmakta zorlanmayacak, istediğiniz adımları da atabileceksiniz. Çalışmalarınızı tamamlama noktasında zorluk yaşamayacağınız bir gün. Bugün, maddiyata dayalı konularda elinizden geldiği kadar planlı hareket etmeli, çevrenizde bulunan insanlara ayak uydururken de normalden daha fazla para harcamamaya çalışmalısınız. Gün içerisinde karşılaşacak olduğunuz fırsatlar sayesinde kendinizi daha iyi şartlar içerisine sokma şansınız var. Ayrıca parasal sıkışıklık yaşadığınızda dostlarınızdan yardım talep edebilirsiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. 9 Temmuz 2022 İkizler Burcu Yorumu. Bugün, yaşamsal konularda bazı belirsizliklerin hala daha devam ediyor oluşu, ister istemez kendinizi sıkıntı altında hissetmenize neden olabilir. Mücadele etmekten kaçınacağınız, kendi başınıza kalmanın yollarını arayabileceğiniz bir gün. Hırs duygunuzun da körelme ihtimali var. Normal rutin programınıza sadık kalacak, fazlasıyla ilgilenmekten kaçınacaksınız. Sıradan geçebilecek bir gün sizi beklemekte. Bugün yaratıcılığının oldukça yüksek olduğu bir gün olabilir. Kendini sanatsal faaliyetlere ya da sevdiğin aktivitelere yöneltmek, gününü keyifli ve verimli geçirmene neden olacaktır. Yoğun geçen bir haftanın ardından kendine ve isteklerine vakit ayırdığın bir güne ihtiyacın olduğunu sen de fark edeceksin. Ayrıca çevren ile iletişimlerini artırman mümkün. Sana tavsiyem kendini akışa bırakman ve kendin için rahat bir gün yaratman olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kendinizi biraz daha özgür ve bağımsız hissetmek istiyorsunuz. Birlikteliğinizde duygusal kırgınlık yaşadığınız için en iyisinin uzaklaşmak ve bağımsız hareket etmek olduğunu düşünüyorsunuz. Bu tarz yaklaşımlarınızın birlikteliğinize daha fazla zarar verebileceğini de unutmamalısınız. Tercihler konusunda temkinli olmanız gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, planladıklarınızın istediğiniz düzeyde yerine gelmiyor oluşu biraz olsun tadınızın kaçmasına ve moralinizin bozulmasına neden olabilir. Elinizden olmayan nedenlerden dolayı kendinize çok fazla yüklenebilirsiniz. Ayrıca gün içerisinde özgür kararlar almak isteyebilirsiniz. Gündelik işleriniz açısından size sorun çıkartan her ne varsa onu çözümlemeye çalışmalısınız.
Bugün, söz konusu maddi durumunuz olduğunda biraz daha özgür hareket etmek istiyorsunuz ancak bu davranışın sizi, şu an bulunduğunuz durumdan daha fazla sıkıntı içerisine sokma ihtimalini de aklınızda bulundurmalısınız. Parasal konularda yeni yönlendirmeler içerisine girme ihtimaliniz var. Ayrıca hesapta olmayan alışverişler de sizi zorlayabilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. 9 Temmuz 2022, Yengeç Burcu Yorumum. Bugün, yaşamsal konularda kendinizi hassasiyet altında hissedebilirsiniz. Çevrenizde bulunan insanlarla paylaşımda bulunmak istemeyeceğiniz, iç dünyanızda yaşadığınız sorunları da kimseye yansıtmamayı tercih edeceğiniz bir gün. Ruhsal açıdan çok da iyi olduğunuz söylenemez. Her şeyin üst üste geldiğini hissedebilirsiniz. Hayatın keyifli yanlarıyla ilgilenmek için biraz daha beklemede kalmalısınız. Bugün sezgilerine güvenmen gereken bir gün. Çevrende şüphe duyduğun insanlara karşı paylaşımların konusunda daha dikkatli olmalısın. Aksi takdirde söylemlerinin farklı yerlere çekilmesi seni oldukça sinirlendirebilir. Ayrıca bugün biraz tembellik yapmak isteyebilirsin. Yoğun geçen bir haftanın ardından biraz dinlenmek senin fazlasıyla rahatlatacaktır. Bu sebeple tutamayacağın sözler vermekten kaçınmalısın. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, daha önceleri yaşadığınız kırgınlıkların yeniden gündeme gelme ihtimali var. İçinizde yaşadıklarınızı doğrudan açığa çıkartabilirsiniz. Duygusal açıdan kendinizi toparlamanız gereken bir gün. Kişisel kırgınlıklarınızın onarılması için baskı uygulayabilirsiniz ancak bunun daha fazla sorun yaratabileceğini de aklınızda bulundurmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, hak ettiğiniz noktada olmadığınızı düşünecek ve sürekli huzursuzluk içerisinde hissedebileceksiniz. Sahip olduğunuz fikirleri yüksek sesle ifade etme ihtimaliniz var. Kendinize ve işbirliği içerisinde olduğunuz kişilere gereğinden fazla yüklenmemeniz gereken bir gün. Zihinsel açıdan rahatlamaya ihtiyacınız var. Bugün, finansal konularda biraz daha planlı hareket etmeli ve ihtiyaçlarınızı ekonomik seviyelerde karşılamaya çalışmalısınız. Keyifli günler geçirmek istiyor olabilirsiniz ancak kendi durumunuza uygun hareket etmediğiniz sürece rahat edemeyeceğinizi de bilmelisiniz. Ayrıca gün içerisinde yeni başlangıçlar da gündeme gelebilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. 9 Temmuz 2022, Aslan Burcu Yorumum. Bugün, gezegenlerden alacak olduğunuz etkiyle beraber normalde ortaya koyduğunuz karakterin tersine davranışlar sergileyebilirsiniz.
Duygularınızı ve düşüncelerinizi etrafınızda bulunan insanlara belli etmek istemeyeceksiniz. Güven duygusuna çok daha fazla önem vermeye başlıyorsunuz. Ayrıca kendi içinizde çözümlemeniz gereken sorunları da masaya yatırmak isteyeceksiniz. Ne çok rahat edeceğiniz ne de huzursuz hissedebileceğiniz bir gün. Bugün bireyselliğinin ön plana çıktığı bir gün. Kendin ile keyifli vakitler geçirebilir ve uzun zamandır ilgilenmek istediğin konuların üzerine eğilebilirsin. Bu sayede enerjini fazlasıyla yükseltmen mümkün olacaktır. Ayrıca aşk hayatında hoşlandığın kişiye karşı hislerin konusunda açık olmanı tavsiye ederim. Eğer hayatında biri varsa, partnerin ile iletişimlerin artabilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikteliğinizle ilgili konularda kendinizi güvence altında hissetmek istiyorsunuz. Normalde takılı kalmayacağınız konulara kafa yorabileceğiniz bir gün. Olayları doğru değerlendiremeyecek ve hata yapabileceksiniz. Düşüncelerinizi ve bakış açınızı biraz olsun değiştirmeniz gerekebilir. Aksi halde, arzu ettiğiniz mutluluk çok da yakınınızda olmayacaktır. İş ve kariyer hayatınızda bugün, üstünüz olan kişilerle veya çalışma arkadaşlarınızla aranızı iyi tutmaya çalışabilirsiniz. Bir bütün halinde hareket etme arzunuz var. Doğru noktalara odaklanmayı başardığınız sürece, sorumluluklarınızın ve çalışmalarınızın sizi zorlamayacağını da aklınızda bulundurun. Rahat hareket edebileceğiniz bir gün. Bugün, kısa zaman içerisinde çözümlemeniz gereken maddi zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Aklınızda olmayan bir ödemenin, gün içerisinde karşınıza çıkma ihtimali var. Kendi kendinizi gerginlik içerisine sokabilirsiniz. Planlı, dengeli ve mantıklı hareket etmeniz gereken bir gün. Değişkenliklere ayak uydurmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. 9 Temmuz 2022 Başak Burcu Yorumum. Bugün, yaşamsal konularda biraz daha özverili davranmaya başlıyorsunuz. Kendi fikirlerinizi ortaya koyma noktasında herhangi bir sorun yaşamayacaksınız, ancak çevrenizde bulunan herkesin de buna ayak uydurmasını bekleyemezsiniz. İkili ilişkilerde zıtlaşma içerisine girmemeniz gereken bir gün. Aldığınız kararları da dilediğiniz gibi uygulama şansınız var. Ayrıca başlangıçlar açısından da kendinizi güçlü hissetmeye başlıyorsunuz. Bugün çevrende gelişen olayları gözlem yeteneğini kullanarak dikkatli bir şekilde ele almalısın. Tepki vermek için aceleci davranmamalı ve kendini geri planda tutmalısın. Aksi takdirde yanlış fikirlere kapılabilir ve sonrasında verdiğin tepkilerden pişmanlık duyabilirsin. Ayrıca bir ilişkin varsa, partnerin ile zaman geçirebilir ve haftanın üzerinde bıraktığı streste uzaklaşabilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı biraz olsun rafa kaldıracak ve mantıklı adımlar atmanın yollarını arayacaksınız. Davranışlarınızdaki değişiklik, birlikte olduğunuz kişinin de garibine gidecektir. Hislerinizi gizlememeniz ve ona uygun adımlar atmanız gereken bir gün. Duygularınızı saklamak size herhangi bir şey kazandırmayacaktır. İş ve kariyer hayatınızda bugün, dengeyi sağlamalı ve gündelik işlerinizi zamanında yerine getirmeye çalışmalısınız.
Bazı sıkıntıları çözme noktasında kendinizi çok daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Planladıklarınızı hayata geçirmeyi başardığınız sürece her şey daha da iyiye gitmeye başlayacaktır. Ayrıca gün içerisinde işbirliği yaptığınız kişilerle paylaşıma da önem vermelisiniz. Bugün işinizden elde ettiğiniz para sayesinde çok daha dikkatli adımlar atabilecek ve günü gelmiş ödemelerinizi de zamanında yerine getirebileceksiniz. Finansal sıkıntılarınızı yavaş yavaş geride bırakmaya başlıyorsunuz. Rahat nefes alabileceğiniz bir gün. Her açıdan gelişim göstermektesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. 9 Temmuz 2022, Terazi Burcu Yorumum. Bugün, gezegenlerden alacak olduğunuz etkiyle beraber yaşamsal konularda iç huzurunuzu biraz daha önemsemeye başlayacaksınız. Kendi ihtiyaçlarınızı gün içerisinde tekrar tekrar gözden geçirme ihtimaliniz var. Sorumluluklarınızdan biraz olsun kaçınmak isteseniz de bunun çok da mümkün olmayacağını bilmelisiniz. Kendinizi bazı konularda rahatsız hissetme ihtimaliniz var. Kendi programınızı rahatlıkla uygulayamayacağınız bir gün. Bugün bireyselliğin ile ön planda olabilirsin. İsteklerin doğrultusunda keyifli vakitler geçirebilir ve sevdiğin aktiviteler ile ilgilenebilirsin. Bu durum hem zihinsel açıdan sakinleşmene hem de fiziksel anlamda dinlenmene yol açacaktır. Bu sebeple hayatın adına duyduğun kaygı ve endişeleri bir kenara bırakmalı ve boş zamanının keyfini çıkarmaya odaklanmalısın. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak aşırı hassasiyet gösterebilir ve iç dünyanızda yaşadıklarınızı, birlikte olduğunuz kişiye yansıtmamayı tercih edebilirsiniz. Yaklaşımlarınızdaki farklılık gözlerden kaçmayacaktır. Birlikte olduğunuz kişiyle çatışma içerisine girmemeniz gereken bir gün. Ayrıca güven duygusuna da önem verebilirsiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kişisel kararlar almaktan kaçınmayacak ve dilediğiniz gibi hareket etmenin yollarını arayacaksınız. Sorumluluklarınızı yerine getirmek adına harekete geçmeniz daha doğru olabilir. İşbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle de aranıza mesafe koymamanız, paylaşımlara önem vermeniz gereken bir gün. Bugün, söz konusu finansal durumunuz olduğunda kendinizi zora sokacağınız her şeyden biraz olsun uzaklaşmalısınız. Arzu ettiklerinize ulaşma noktasında kendinizi yetersiz hissedebileceğiniz anlar var. Gün içerisinde fırsatları değerlendirmeye biraz daha öncelik vermeli ve ödemelerinizi de bir plan içerisine sokmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
9 Temmuz 2022, Akrep Burcu Yorumum. Bugün, sevdiğiniz şeylerle uğraşmak isteyecek, zorunluluklarınızı görmezden gelecek ve sizi mutlu edebilecek adımlar atmaktan keyif alabileceksiniz. Düşüncelerinizdeki değişikliğin sizi zorlamayacağı bir güne giriyorsunuz. Ayrıca günün ilerleyen saatlerinde değer verdiğiniz kişilerle bir araya gelebilir ve sizi mutlu edebilecek paylaşımlarda bulunabilirsiniz. Genel olarak günlük akışa ayak uydurmayı başarabilecek ve mutlu hissedeceksiniz. Bugün geçmişinde yaşanan bazı olaylar tekrar gün yüzüne çıkabilir. Çeşitli pişmanlıklar yaşayabilirsin. Fakat geçmişin seni tekrar üzmesine izin vermemeli ve çıkardığın dersler ile önüne odaklanmalısın. Ayrıca bugün keyfi harcamaların artabilir. İleride sıkışmamak adına finansal planlamanı göz önünde bulundurmayı unutmamanı tavsiye ederim. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, gezegenlerden alacak olduğunuz enerji sayesinde daha olumlu yaklaşımlar ortaya koyabileceksiniz. Yaklaşımlarınız, çevrenizde bulunan karşı cinsin merakını uyandırabilir. Birlikteliğiniz olsun ya da olmasın, yeni girişimlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Ayrıca duygularınızı aktarma konusunda biraz daha romantik davranıyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, tüm gelişmelerden memnun gibi görünseniz de gerçek aslında farklı olabilir. Düşüncelerinizi dışarıya aktarmaktan kaçınabileceğiniz bir gün. Mesleki zorunluluklarınızı kafanıza takmamanız gerekiyor. Aksi halde gelişmeleri dilediğiniz gibi kontrol edemeyeceksiniz. Ayrıca zaman kaybı olarak değerlendirdiğiniz bazı şeylerden de elinizi çekebilirsiniz. Bugün, finansal konularda kendinizi daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Yakın zaman içerisinde elinize geçmesini beklediğiniz paradan yana herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Etkileri dilediğiniz gibi kontrol edebileceğiniz bir gün. Akşam saatlerinde normalde harcadığınızdan daha fazla para harcama ihtimaliniz de var. Biraz tutumlu olmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. 9 Temmuz 2022, Yay Burcu Yorumum. Bugün, ev ve aile hayatınız söz konusu olduğunda biraz daha hassas davranmaya başlıyorsunuz. Gezegenlerden alacak olduğunuz etkiler, normalde davranmadığınız gibi davranmanıza neden olabilir. Kişisel ihtiyaçlarınızın yeniden belirleneceği bir gün. Kendinizi güvende hissetmeye ihtiyaç duyabilirsiniz. Aktif kişiliğe sahip olduğunuz için zaman zaman yerinizde beklemek zorunda olmanız biraz tadınızı kaçırsa da olumlu bir gün geçireceksiniz. Bugün sevdiklerinle güzel vakitler geçirdiğin, keyifli bir gün. İletişim konusundaki başarın sayesinde, aranda yaşanmış olan yanlış anlaşılmaları tatlıya bağlayabilirsin. Yoğun geçen bir haftanın ardından sevdiklerine vakit ayırman, hem ilişkilerindeki bağı arttırmana hem de rahatlamana sebep olacaktır. Sana tavsiyem hayatında yaşadığın zorluklar konusunda açık olman ve çevrenden gelen farklı fikirleri değerlendirmen olacaktır.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, içinizdeki heyecanı ve mutluluğu artıracak gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Geçmişte yaşanan olumsuzlukların ortadan kalkmaya başlaması, içten içe rahatlık yaşamanızı da sağlayacaktır. Ayrıca bazılarınızın bugün içerisinde birlikteliğinden uzaklaşıp, özgürlüğünü eline alma ihtiyacı doğabilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sorumluluklarınızı ve zorunluluklarınızı kısa zaman içerisinde halletmek isteyecek ve günün geri kalan zamanında rahat nefes almanın yollarını arayacaksınız. Söz konusu meslek hayatınız olduğunda savaşçı yönlerinizin açığa çıkma ihtimali var. Tüm şartları değerlendirmeye alabileceğiniz bir gün. Bugün, söz konusu maddi durumunuz olduğunda önceliklerinizi doğru belirlediğinizden emin olmalısınız. Finansal konularda karmaşıklık yaşanabilir. Gelir ve gider arasında denge kuramadığınız takdirde hiçbir şeyin kolay olmayacağını bilmelisiniz. Ayrıca yeni fırsatlar için de hazır beklemelisiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. 9 Temmuz 2022, Oğlak Burcu Yorumum. Bugün, sevdiğiniz ve değer verdiğiniz kişilerle bir arada olmak, onlarla paylaşımlarda bulunmak ve arayı sıcak tutmak isteyeceksiniz. Genel anlamıyla yardımseverlik duygularınızın artış gösterme ihtimali de bulunuyor. Gün sonuna doğru, günün yorgunluğundan kurtulmanızı sağlayacak gelişmelerle karşılayabilir veya yeni planlamalar yapabilirsiniz. İçinizde anlamlandıramayacağınız garip bir telaş söz konusu olabilir. Bugün duygusallığının ön plana çıktığı bir gün olabilir. Çevren ile iletişimlerine bu duygusallığını yansıtman, çeşitli yanlış anlaşılmalar yaşanmasına neden olacaktır. Bu sebeple yaşanan olaylarda kendince anlam çıkarmamalı ve fazla alıngan davranmamalısın. Ayrıca maddi anlamda daha hızlı kararlar alman gerekebilir. Sana tavsiyem sezgilerini ve mantığını bir arada kullanman olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, önünüze çıkan engelleri teker teker aşma arzunuz ve isteğiniz var. Nasıl hareket edeceğinizi kestirmekte zorlanmayacağınız bir gün. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları çözüme ulaştırabileceksiniz. Kafanızın içindeki olumsuzlukların ortadan kalkması, rahat nefes alabileceğiniz anlamına geliyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, iç dünyanızda yaşadığınız sorun ve sıkıntıları meslek hayatınıza yansıtmamalısınız. Düşünceli göründüğünüz sürece üstünüz olan kişilerin akıllarında soru işareti oluşmasına da sebebiyet verebilirsiniz. Ayrıca bazı konularda kendinizle yeniden yüzleşmek durumunda kalabilirsiniz. Karmaşık bir gün sizi beklemekte. Bugün, maddi durumunuzla ilgili konularda daha net adımlar atmaya çalışmalısınız. Kendinizi zorluk içerisine soktuğunuz sürece birikim yapamayacak ya da var olan borçlarınızı azaltamayacaksınız. Seçimlerinizin belirli olabileceği bir gün. Finansal kaynaklarınızı en doğru şekilde değerlendirmelisiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
9 Temmuz 2022, Kova Burcu Yorumum. Bugün, sizin açınızdan değerli olan her şeyi koruma arzunuz ve isteğiniz var. Yaşamsal konularda güçlemek ve kendinizi güvence altına almak istiyorsunuz. Özgürlük kavramına fazlasıyla önem veriyor olmanıza rağmen, bugün içerisinde herhangi bir şeye bağlı kalmak ya da sığınmak isteyebilirsiniz. Alışkanlıklarınızın biraz olsun değişiklik gösterme ihtimali var. Ayrıca hayatı akışına göre yaşamak isteseniz de bazı konuların sizi çelişki içerisine sokması da muhtemel. Bugün aranda kırgınlık olan insanlar ile iletişime geçebilirsin. Çeşitli yanlış anlaşılmaların ilişkilerini bozmasına izin vermemeni tavsiye ederim. Uzlaşmacı ve sakin bir tavır takınarak, yaşanan sorunlara çözüm getirdiğinde kendini çok daha rahatlamış hissedebilirsin. Ayrıca bugün keyfi alışverişlerin ön plana çıkabilir. Özellikle evin ile ilgili harcama yapabilir ve sonucunda oldukça keyifli hissedebilirsin. Fakat fazla abartmamalı ve finansal planlamanı da göz önünde bulundurmayı unutmamalısın. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, yaşadığınız olumlu ya da olumsuz her ne varsa önünüze koymak isteyeceksiniz. Düşüncelerinizin ve duygularınızın biraz olsun değişiklik gösterme ihtimali var. Kendinizi rahatsız hissedebileceğiniz bir gün. Her ne olursa olsun, yaşadığınız her şeyin birer tecrübe olduğunu unutmamalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, konumunuzu yeniden değerlendirmeye alabileceğiniz anlarla karşılaşabilirsiniz. Geçmişte yaşanan sorunların ve sıkıntıların tekrardan karşınıza çıkması, zaman zaman moral bozukluğu yaşamanıza neden olabilir ancak siz her şeyi kontrolünüz altına da alabilirsiniz. İçinizdeki gücü açığa çıkarmanız gerekiyor. Bugün, maddiyata dayalı konularda bir hayli rahat davranıyorsunuz. Temel ihtiyaçlarınız ve alışkanlıklarınız doğrultusunda harcama yapmaktan kaçınmayacağınız bir gün. Ayrıca daha önceleri ilginizi çekmeyen işlere yönelebilir ve ek gelir yaratmanın yollarını arayabilirsiniz. Hareketli bir gün sizi beklemekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. 9 Temmuz 2022, Balık Burcu Yorumum. Bugün, yaşamsal konulardaki duygularınız, gezegenlerin etkisi altına girebilir ve bu da isteklerinizi elde etme adına kararlılık gösterebileceğiniz anlamına gelmekte. Sabah saatlerinde kendinizi biraz olsun gergin hissedebilirsiniz, ancak günün ilerleyen saatlerinde her şeyi anlamlandırmaya başlayacak ve duygusal yönlerinizi de dilediğiniz gibi açığa çıkartabileceksiniz. Ayrıca uzun süredir aklınızı kurcalayan bazı konularda plan değişikliğine de gidebilirsiniz. Çevrende hoşlandığın biri var ise, bu kişiye karşı duygularını açmak için oldukça doğru bir gündesin. Kararlı ve cesur tavrını takınmanı tavsiye ederim. Alacağın dönüş ne olursa olsun, karşındakine açılmış olmak ve hoşlandığın kişinin sana karşı olan gerçek hislerini öğrenmek, seni fazlasıyla rahatlatacaktır.
Eğer bir ilişkin varsa, partnerinle romantik zamanlar içinde bulunabilir ve sonucunda enerjini yükseltebilirsin. Sana tavsiyem kendini zamanın akışına bırakman olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiye ilişkinizin ve onun değerli olduğunu hissettirmelisiniz. Aranızdaki büyünün biraz olsun bozulma ihtimali var. Düşüncesiz ve fevri davranışlarda bulunmadığınız sürece aslında her şeyin daha da iyi olmasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca akşam saatlerinde aşırı duygusallık da gösterebilirsiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sorumluluklarınızı ve çalışmalarınızı kısa zaman içerisinde tamamlama, tüm sorunlarınızı da kökten çözümleme şansınız var. Sizi rahatsız eden koşulları iyiden iyiye değiştirmeyi başarabilecek olmanız, kendinize ve iş hayatınıza olan güveninizin de artış göstermesini sağlayacaktır. Mücadele etmeye hazır olmanız gereken bir gün. Bugün, söz konusu parasal durumunuz olduğunda elinizin biraz olsun bollaşma ihtimali var. Borçlarınızı ve ödemelerinizi bir türlü rayına oturtamıyordunuz ancak bundan sonrasında herhangi bir sorun da yaşamayacaksınız. Rutin ihtiyaçlarınız dışında beklenmedik bir harcama da yapmayacaksınız. Finansal açıdan rahat hissedeceğiniz bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.